Büyük Plan kanalından selamlar. Almanya'da Sol Partili Federal Meclis Başkan Yardımcısı Bodo Ramelow'un milli marş ve bayrakla ilgili değişiklik önerisi ülkede infial yarattı. Almanya'nın aşırı sağ partileri öneriye çok sert tepki gösterdi. Almanya'da Sol Partili Federal Meclis Başkan Yardımcısı Bodo Ramelow'un milli marş ve bayrakla ilgili değişiklik önerisi ülkede geniş çaplı tartışmalara neden oldu. Ramelow, mevcut milli marş olan Birlik, Adalet ve Özgürlük yerine Bertolt Brecht'in Çocuk Marşı'nın kullanılmasını önerdi. Ayrıca Almanya'nın siyah, kırmızı ve altın sarısı renkli bayrağının da halk oylamasına sunulmasını istedi. Ramelow, bu sembollerin bazı vatandaşlarda yabancılaşma hissi yarattığını savundu. Ancak bu öneri, başta merkez sağ partiler olmak üzere birçok siyasi isimden sert eleştiriler aldı. Hristiyan Demokrat Birlik Genel Sekreteri Carsten Linnemann, Ramelow'un önerisini kültürel bir savaş başlatmak olarak değerlendirdi. Linnemann, mevcut bayrak ve marşın Alman demokrasisinin temel değerlerini temsil ettiğini vurguladı. Federal Meclis Başkanı ve C D U üyesi Julia Klöckner ile Saksonya Eyalet Başbakanı Michael Kretschmer de benzer şekilde, bu ulusal sembollerin Almanya'nın birliğini ve özgürlüğünü temsil ettiğini belirterek değişikliğe karşı olduklarını dile getirdi. Hristiyan Sosyal Birlik Partisi'nden Andrea Lindholz, Ramelow'un önerisinin Meclis Başkan Yardımcılığı görevindeki tarafsızlık ilkesine aykırı olduğunu ifade etti. Sosyal Demokrat Parti'den Elisabeth Kaiser ve Yeşiller Partisi'nden Katrin Göring-Eckardt ise, Almanya'nın bu tür sembolik tartışmalar yerine daha acil ve somut sorunlara odaklanması gerektiğini belirtti. Aşırı sağcı Almanya için Alternatif Partisi ise, öneriyi gerçeklikten kopuk ve ulusal kimliğe yönelik bir saldırı olarak nitelendirdi. bin sekiz yüz kırk bir yılında August Heinrich Hoffmann von Fallersleben tarafından yazılan ve bin dokuz yüz elli ikide Joseph Haydn'ın bestelediği Almanya'nın mevcut milli marşı Birlik, Adalet ve Özgürlük, aynı tarihten bu yana kullanılıyor. Siyah, kırmızı ve altın sarısı renklerden oluşan bayrak ise, on dokuzuncu yüzyıldan itibaren özgürlükçü ve demokratik Almanya'nın sembolü olarak kabul ediliyor.